Filtreleri açalım. Render Lighting Effects. Buradaki ışıklarımız içerisinde default hale getirelim. Ana kaynağımızı bakın çekiyoruz. Burada ışık kaynağımızı olduğu yerde ikinci bir ışık olarak kullanabiliriz. Tekrar spot ışığımızı kullanıyoruz ve bunu da yan bölüme kaydırıyoruz. Aynı şekilde bunu da tekrarlıyoruz. Işıklarımıza isim verebiliriz. Verdiğimiz ışıkları aynı zamanda kaynak olarak türünü de değiştirebiliriz. Point ışığa dönüştürdük. Yani ikinci kez tekrar ışığımızı alıp yeniden oluşturmaya gerek yok. Oluşmuş bir ışığın kaynağını da hemen onu diğer bir ışıkla çevirebiliriz. Bakın burada ışığın gücünün dağılım özelliğini, yerini değiştirebiliyoruz. Ve buna bağlı olarak ışıklarımızla ilgili hepsini de kaynak olarak point, spot ve infinite olarak değiştirmemiz mümkün. Buradaki ışığımız güneş ışığı olarak da düşünebiliriz. Gün ışığı olarak da düşünebiliriz. Bu sevdiğimiz bir uygulama olursa save diyerek hemen isim verebiliriz. Bu yaptığımız bütün ışıklandırmaları dışarıdan alabiliriz. Dışarıya aktarabiliriz. Hemen bu ışığımızın etkisini bakınız farklı renklerde elde edebiliyoruz. Bu ışıklarımızın kaynağını renklendirmesini hemen yapalım. Onaylayalım. Artık ışıklarla ilgili bu kontrollerle birlikte düzeltmeler, özel tonlamalar için bile bunu kullanabilirsiniz. Son olarak bu gül resminde ışık efektimizi deneyelim. Default hale getiriyorum. Point ışığımızı kullandık. Ambient kısmını fotoğrafımız için kullanıyorum. Spot ışık hemen ekliyorum.
Spot ışığın efekt olarak kanallardan red kanalı veriyorum. Kanala verdiğim an bakınız burada yükselti, ışığın fotoğrafa vurmasıyla birlikte yükselti etkisinin nasıl kullanılacağı ile ilgili bilgisini bize veriyor. Bunu ortam ışığı point ışıkta da yapabiliriz. Ve onaylıyorum.